Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni kuşumuz geldi, bu değil. Bunun yanındaki erkek vardı ya, Efe, yeşil kuş. Onu verdik. Yerine jumbo kırması erkek kuşumuzu aldık burada. Şöyle göstereyim. Bilezikli falan bileziği de var. Bileziği sağ yanında mıydı? Önden gözüküyor mu? Önden de göstereyim. Daha dün geldi. Geldiğinde biraz ishali vardı. Elma sirkesi verdim. Şu an durumu gayet iyi. Sıkıntısı yok. Bileziği gözüküyor mu? Şşt, oğlum. Bu tarafa, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Şu sağ bacağında bileziği. Buradan da ışık vuruyor, gözükmüyor herhalde. Lan bu tarafa gel, bu tarafa. Ha. Heh. Biraz gözüküyor sanki. Her neyse. İki tane kuş getirdi arkadaş. Birisi griydi, birisi buydu işte, mavi. Grili olanı alacaktım aslında, onu heveslendim. Onu getir diye söylemiştim. Yanına bunu da getirmiş her ihtimale karşı. O grili dişiye dönüyordu. İşte yavru da bunun gibi 2,5 aylık falan. Dişi olduğu için onu almadım. Mavi aldım. Bu da çok hoşuma gitmişti. Kısmet bunaymış ama gri'nin erkeğinden de bulursa bana haber verecek. Yani %90 da bulur yani. Bulduğu zaman da haber edecek bana. Bunun da grisini alacağız inşallah. Gri biraz daha cüsseliydi aslında. Ama işte dişiydi. Bana da dişi yaramıyor. Dişi fazlalığım var şu anda. 3 tane falan dişimin de eşi yok. 2-3 tane dişinin eşi yok şimdi. Erkek lazım. Bakayım, bu da çok hoşuma gitti. Efe'ye de verdik ama biraz zor verdik. Bizimkiler bırakmak istemedi. Ama ondan da geçtiği için gençleştirdik kuşlarımızı. Bu da gayet güzel bence. Bir isim daha düşünmedim henüz. Bildiğiniz güzel isim falan varsa arkadaşlar videonun altına yorum yazarsınız. Oradan seçerim ben de güzel bir isim. Bu tarafa uçurayım da. Akşama ya da yarın sabah da el alıştırma videosu gelecek bunun. Bunu el alıştıracağım. El alıştıramıyorsanız da kuşlarınızı oradan videoyu izleyip taktik falan öğrenebilirsiniz. Kolay alışır öyle. İzlersiniz. Bileziği de gözüküyor herhalde şimdi, aynen. Buradan bakınca sol ayağında bilezik. O yandaki kuşlarla şu an cüssesi aynı ama aralarında 2-3 ay fark var. Bir de bunu 8 aylıkken falan bayağı büyür herhalde yani. Bakışları falan da sert bayağı. Tam aradığım kuş.
Bir de grisini alabilirsek çok süper olacak. Bu kafes de hep mavi beyaz oldu. Bir tane sarı yeşil var. İsim olarak da işte aklıma hiçbir şey gelmedi benim. Dediğim gibi siz güzel varsa aklınızda bildiğiniz videonun altına yorum yaparak yazabilirsiniz. Ben de işlerinden seçerim. İsmini de koyarız kuşun. Kuş hakkında da yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Yani güzeldi işte, şu yönü kötü, bu yönü güzel. Kanatları falan da böyle, kanatları böyle olan kuşlara spangle diyorlar. Spangle cinsi. Mavisinin rengine bakın arkadaşlar, çok değişik. Güneşte vurunca ışık parlıyor, çok güzel oluyor. Kafeste kuşlar biraz zor kabul etti. Kafes sahiplenmişler. Şu sırtını da göstereyim size. Sırtı da çok güzel. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Odaklaştırayım da. Oğlum. Bu kesin erkek. Kesin erkek olduğu için bunu aldık. Gri de dişiye dönüyordu işte. Ama bıraktık biz de. Bunu aldık. Evet, tarçın da geldi. Sesini duydu. Kızım. Bu ne o? Sabah uçurdum kuşu da. Tarçınla tuttum. Ağlıyor hayvan. Yiyeceğim diyor, bırakın diyor. Ayağa da bakıyor. <laughs> Eşek sıpası. Gene bile bazı kuşlar kabul etmemiş yani. Zor kabulleniyorlar. Sahiplenmişler iyice kafesi. Bu yanındaki albino mesela 1 yaşında. Yanında o yeni gelen de 2 aylık, 2,5 aylık. Cüsseler aynı gördüğünüz gibi. 8 aylık olunca deli dehşet olacak yani. İnşallah yaşar da görürüz. Bir şey olmaz. Ne olur ne olmaz diye işte elma sirkesi verdi. Hastalığı falan varsa, paraziti varsa geçer diye. Sağlık durum gayet iyi kuşun.
İşte biraz daha büyüsün de bir banyo yaptırırım. Yavru tüyleri var çünkü onların dökülmesi lazım. Erken döker banyo yaparsa. Gri kuş da gelir de inşallah onun da videosunu çeker atarım size. Bileziği de gözüktü iyice arkadaşlar bakın. Sağ ayağında. 2017 bileziği daha. Yeni kuşumuz. Artık biz de bizimle beraber ekibe katıldı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.